Lan bir giriş yapsın adam.
<laughs> Çok iyiydi ya. <laughs> T G İlker kanalından selamlar dostlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda bize. Bugün sizlerle mükemmel bir toplantı yapacağız Assetto Corsa'da. Videoyu geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Evet abi, şimdi bugün bayağı kalabalığız Assetto Corsa için bence. Mükemmel araçlarımız var. E otuz altısından Supra'sına, Supra'sından S iki bin'ine, hatta Transit'ine kadar. Hepiniz hoş geldiniz beyler.
Hoş, Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi isterseniz direkt ufaktan çıkalım. Zaten yolda sohbetimizi yaparız. Evet, şöyle bir sırayla çıkın abi. Hadi. Şu güzellikleri görelim. Transitimiz gidiyor abi. Abi Supra'nın sesi on numara beş yıldız zaten. Yine bu R X sekiz de yeni modlarımızdan. Efsane. Şöyle biz de ufaktan çıkalım. Herkes çıktı. Bu E otuz altı da yine çok güzel. Evet beyler, konuştuğumuz gibi yavaş yavaş kaza yapmadan.
Ferhat şeride gir Ferhat.
Abi efsane. Ne kadar kalabalık girerseniz Assetto'nun zevki o kadar artıyor. Bak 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 şu olaya bak. Ben isimleri de açayım da şimdi karışıklık olmasın. Abi. Bak şöyle bir geçeyim ufaktan hepsini. Arabaları bir kez daha gösterelim sizlere.
Öf, öf.
Çünkü hepsini görmenizi istiyorum.
Abi yalnız var ya çok iyiyiz ya. Beyler.
Aynen. Beyler aman. Çok yakınız. Makas filan denemeyelim. Supraların yanından geçerken korkuyorum lan.
<laughs> Korkma korkma, acımaz.
Üç tanesi aynı yerde.
Sollama yapmayalım o yola çıkana kadar ya.
Allah, vuracağız gibi vurmadık.
Ha, İlker gitti. <laughs>
Toplamadı lan.
Beyler, Kaza.
Oha, zincirleme kaza oldu.
Zincirleme kaza.
Sıkıntı yok beyler. Aynayı ben burada kapatıyorum.
Ufak ufak bir çizik beyler, ufak bir çizik.
Devam edelim abi. Gelin. Ben en öne geçtim.
Yok.
İsterseniz geçersiniz beni nerede. O otoban yoluna doğru çıkalım.
Oha.
Abi şu E otuz altının sesini biraz dinleteyim size. Bunda yakında kabriosu gelecek. Üstünü kestim bunun.
Ha bu arada şunu da unutmayalım.
Evet. <laughs> Abi ya.
Arkadaş takla attı.
Pite gitsin, pitin önündeyiz zaten.
Aynen, pitin oradan geçeceğiz zaten. Oradan direkt sola çıkar.
Abi çok iyi ya.
Evet.
Tabii Can abi viraj kasabiliyor.
iRacing'i faydaları.
Aynen.
Otobana doğru gidiyoruz değil mi şu an?
Nazar değil.
Aynen. <laughs> Sen ne zaman öyle desen bana bir şey oluyor.
Pardon pardon pardon.
Beyler bizi takip edin, zaten konvoy haline gidiyoruz. İleriden sağa döneceğiz ufaktan. Yavaş gelin ona göre.
El freni olsaydı yanlardım da.
Samet'i izleriz diyecektim de Samet arkada, yavaş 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 gelin.
Evet yavaş gelin gençler.
Ya Emir, Yuh Emir yuh, yemin ediyorum yuh.
Ben şu
Oğlum dibime girme.
Kanka tam tamponundaydım, kusura bakma.
Abi girme.
Abi aynaya bakar mısınız? Geçsin beyler birkaç kişi daha beni isterse. Şöyle
Transit geç.
<laughs>
Abi geçen varsa geçsin dedi.
Ver. Aynen, herkes geçti.
Herkes
<laughs> Bizim
Transite bak ya, tamponumda.
Yavaş gelin.
Aman abi.
Beyler yavaş gelin. Arka kamera. Arka ayna o kadar güzel gösteriyor ki.
Efsane ya. Bu video hiç duymadığınız kadar efsane kelimesi duyabilirsiniz.
Allah ya.
Abi şunu gerçekte yaptığınızı düşünsenize. on kişi böyle.
Abi on numara olur ya.
Türkiye'de imkansız.
Abi.
Bence de. Ceza yeriz.
Ya hayal, Hayallerimiz de yani. <laughs> Şu anda var ya. <laughs> Bir hayal kuralım dedik.
Türkiye'de hayal kurmak yasak. Bilmiyor musun?
Turboyu fullledim. Hadi bismillah.
Onu unuttuk.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu Supra kaç beygirdi abi?
Supra bin iki yüz beygir ya.
Oo.
Çok değil ya.
Yani.
Çok değil, az.
Keskindi burası, yavaş gelin.
Dikkat edin, yolun kenarında ayı var.
Yalnız Scirocco'nun kalitesine bakın abi. Geç abi Scirocco beni. Geçsin Scirocco beni. Efsane duruyor ya aynada.
Farkımız tarzımız falan.
Bak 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 şu kaliteye bak.
Allah.
Scirocco kimdi?
Özür abi. <laughs> Özür.
Turuncu Scirocco ne yapıyorsun?
S iki bin de geldi.
Oy. Hocam,
Aman aman.
Abi, aman aman aman.
dünya
Aman aman.
Dünyada yaşıyoruz değil mi ya?
En keskin viraj burası herhalde.
Yavaş gel, yavaş gel.
Beyler kusura bakmayın. Videoda çıkmazsa içimde kalır.
<laughs> Ferhat'ın mükemmel el freni abi.
Abi çok iyi ya.
Serçe.
Şu otobanda bir kapışalım ya.
Evet, kapışacağız zaten.
Oğlum bak dibime kadar girme.
Videoyu şöyle komik kazalarla da bitirecek olsak kapışırız.
Sakin ol.
Ben geldim otobanda.
S iki binci var ama ona çarpacağım ya. Korkuyorum ben. Geldik zaten otobana. Aman S iki bin, aman aman aman.
Oh yeah,
Yavaş. Oo.
Oğlum Samet S iki bin Samet'miş oğlum, alacaktım aklını ya bilseydim.
Girdi, harbiden girdi.
<laughs>
Emin misin?
Çıkınca herkese bir gaz geldi ya.
Yalnız bak herkes şu an bak Supra'ya bak şimdi.
Bak otobana çıktınız mı?
Sesi kesin. Sesi kes. Yalnız kafa kafaya gidiyoruz lan. Ah.
Arabayı kontrol edemiyorum ki.
Uçtum.
Bak bak bak, eski bince arkadan bir geliyor var ya Samet.
Zor durdum var ya. Döner.
Vay vay.
Oo.
Ben de burası. Üf ne gazladım be.
Lan Transit Ne yapıyorsun lan?
Bak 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 bak.
Oo, o sarı Supra kim? O sarı Supra kim?
Oo, oo, oo. Böyle şeyler olacağını biliyordum ama yine de.
Samet kim?
Beyler, fazla, Fazla hız yapmayın, hız zararlı bir şey.
Ulan transit. Abi ben iki yüzle gidiyorum bak, iki yüz iyidir abi.
Samet'i de kaybettik.
Ha, ben de patladım, ben de patladım.
Gençler geçmiş olsun.
Samet'i de kaybettik.
Patlayan var mı?
Ben abi ben, ben normalde hep kaza yaparım, şimdi düz gidiyorum.
Kırmızı Supra'ya gelsin.
Geldi.
Kırmızı Supra'ya gelsin. Lan tokatlayamayacağım galiba. Tokatladım.
Yok, yok,
Hadi bak.
Ha, şu an
kim?
Tekerim kırıldı lan.
Tokatladım İlker. Oğlum ben, ben pite kaçıyorum.
Pit çeken var mı?
üç tane lastiğim pert oldu benim.
O zaman siz pitten devam edin abi.
Böyle
Bize de çok şey olan olursa pit çekeriz yine. Kaç kişi yaşıyor şu an?
Ben.
Ben,
Bak Bir şey diyeceğim.
Ben yaşıyorum.
İlker oradan dağ yoluna çıkın.
Aynen tamam öyle yapalım. Gelin beyler.
Biz de dağ yoluna karşı karşıya gelelim.
Oha Supra yavaş. Yavaş gaz verme.
Haydi.
Vallahi tünele girdik ölüyordum.
Tamam tamam.
İlhan Berk öndeymiş.
Oo, o Supra abi.
Geç geç transit. Transit miydi o? Supra'ymış lan. <laughs> Supra'yı transit diye gördük.
Lan oğlum bak.
Allah.
Abi bu araç çok zor kontrol ediliyor ya.
Var ya efsane video oluyor.
Ulan
Tünelde bir Supra.
Geliyorum.
Of bu ses ne?
Beyler yavaşlar mısınız?
Abi kaya
Ve rap diyorduk ya Assetto'da keşke L F S ortamı olsa diye. Sanki bu videonu yakaladık. Efsane.
Harbiden.
Cidden çok iyi. Çünkü tam böyle Türk arabaları var ya, efsane oluyor.
Sen diğer arabayı biliyorsun, o gelince görsen.
Aynen o bir gelsin de.
O da sürpriz olsun, söyleme sakın.
İpucunu vereyim mi?
Biraz kanka biraz yavaşlayalım biz.
Duramaz zaten.
Bum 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 bum. Gelecek arabanın sesi bu.
Abi ya.
Biz nerede buluşacağız?
Ah bak şu köprü çok iyi.
Biz köprüdeyiz, yavaşladık.
Aynen köprüdeyiz.
Biz yavaşladık bayağı.
Kaç dakika olmuş?
İlhan geçme kanka.
Dakikaya bakamıyorum abi şu anda. Neyse köprüyü biraz geçelim sonra bitiririz.
Gel.
Lan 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 pardon Caner.
Beyler hafif yavaşlayın böyle. Ufak yavaşlayın biraz.
Aynen yavaş yavaş gazlama tadında gidiyor biraz.
Abi araç çok çabuk atıyor ya.
G yirmi beş var oğlum, sen de toplarsın.
Aynen.
<laughs> O G yirmi beşin
Atmıyor ve
Caner.
güzelliğini kullan.
kaldım şu anda. Çıkarsın.
Caner o ne?
Yemedi.
Caner dinliyorsun nedense.
Oğlum fren sıkılmıyor bu Scirocco'yla ya.
Hadi. Yaparsın bunu.
Oğlum patlayacaksınız bak, çok hızlı gidiyorsunuz.
Assetto'da Nürburgring'de çok fazla çalıştığım için virajları iyi alıyorum ya.
Evet.
<laughs>
Nürburgring çok iyi bir pist ya. Lazerle çizmişler ya oyuna. İnanılmaz bir fizik veriyor.
Aynen.
Beyler ben pite geldim mecburiyetle. Yolda kaldım ya. Araç çok çok atıyor böyle.
Bence şöyle yapalım. İleride büyüdüğümüzde bir tane Tofaş alalım. Nürburgring'de oraya girelim. Her yıl festival, festival yapıyorlarmış ya
Ha. Senin
Tofaş Almanya'ya
orada.
senin Tofaş'ın senin Tofaş'ın da oraya kadar götürür ya seni.
gidebilir mi sence hararetten?
Kesinlikle.
Gir lan makasa, helal lan sana.
Eğer ileride ufaktan bitiririz.
O biz çok hızlıyız da biraz durun da gelsin.
Aynen siz biraz yavaşlayın.
Olmayan şeye çarptım yine dünkü gibi.
Bu arada şu anda kullandığımız Lake Louise'in full versiyonu. Samet. Çok sağ ol bu arada bu map için.
Vay Murat'a bak be, adam yan yan geliyor.
Adam saldı bize map'i. Full versiyon bu, elli kilometrelik olan.
O.
Allah kanka pardon. Araba kaydı tutamadım. Sorry.
Bu E otuz altı ile şu an yanlamamamın sebebi bu arada sırf lastikleri bir değişik olması.
Valla valla araba kaydı.
Yanlamamanın mı, yanlayamamanın mı sebebi?
<laughs> Yanlayamam.
Yanlamamamın.
Dilin sürçtü galiba orada dedim.
Lütfen lütfen lütfen.
Oy çok güzel geçti.
Yanlamamamın yani.
Nasıl kovalayayım ama.
Oha.
Al tampon senin olsun Cenan, takarsın şey transite.
Araba zıpladı lan.
Samet geride kaldın. Viraj kasamıyorsun herhalde.
Kaldı skipini kas virajı.
Lan
<laughs>
dokuz.
lan lan.
Kasarım. Çok rahat kasarım.
Murat niye öyle götürüyor?
Asıl Supra ile viraj kasılması çok zor. Araba gaza basılmıyor ki.
Ya turboyu kapatın daha kolay oluyor. Ben öyle yapıyorum şimdi.
Ama kapatmam o zaman da sesi gidiyor.
Allah Allah az daha patlıyordum ha.
Ben patladım. <laughs>
Oo patladı.
Neyse beyler, ileride ufaktan durun da bitirelim diyecektim.
Aa!
Ne oluyor lan?
<laughs> Herkes orada
Burayı burayı gelin burada durun.
Tamam orada bitirelim. Karlı yollara çıkamadık ya Can abi. Oraya kadar yetmedi. Oğlum burası başladığımız yere benziyor.
Ping çıktı.
Ben şöyle Şöyle koyacağım.
Yok. Siz çok uzaktasınız pitten.
Şöyle koyacağım abi arabayı bu sefer. Evet abi, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben şahsen çok eğlendim. İnşallah hep böyle kalabalık oluruz Assetto'da artık. Çok zevkli oluyor çünkü cidden böyle çok daha zevkli oluyor. Neyse, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.